Kanada tarihinin son 50 yıldaki en popüler suçlu çifti birçok insana göre Karla Homolka ve Paul Bernardo'dur. Karla Homolka ve Paul Bernardo çifti 1990'ların başında, özellikle genç kadınları hedef alarak tecavüz, işkence ve cinayetlerle dolu bir suç geçmişine sahip olmuşlardır. Bu psikopat çiftten ilk olarak Paul, Scarborough tecavüzcüsü olarak tanınmışken Karla ise uzun süre olaylarda mağdur olarak görülmüştür. Ancak zamanla ortaya çıkan deliller, onun bir kurban değil suçlara aktif olarak katılan bir cani olduğunu göstermiştir. Bu videoda cani çift Paul Bernardo ve Karla Homolka'nın yaşam öyküleri, suçlarının detayları, mahkeme süreci, kamuoyunun tepkisi ve hapisten sonraki hayatlarına dair her şeyi sizlerle paylaşacağım. Paul Bernardo, 27 Ağustos 1964'te Ontario, Kanada'da doğmuştu. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir ailenin çocuğu gibi görünse de gerçek bundan oldukça farklıydı. Sahip olduğu aile ve geçirmiş olduğu çocukluk Paul'un genç yaşlarından itibaren psikopat bir birey olmasına neden olmuştu. Babası, çocuk istismarı ve karısını taciz etmekle suçlanan bir adam olan Paul'un çocukluğu istismarla doluydu. 1980'lerin ortalarına gelindiğinde, Paul kadınlara karşı şiddet içeren fantezilere sahip bir psikopat olmaya başlamıştı. Toronto'nun varoş mahallelerinden olan Scarborough'da, geceleri kadınları takip ederek eylemlerine başlamıştı. Paul bu sapıkça eylemlerini tecavüzcüler için tipik olan yakalanmama stratejilerine uygun olarak gerçekleştiriyordu. Paul geç saatlerde hareket edip, iz bırakmamak için kurbanlarını rastgele seçiyordu. Kanada polisi Paul 1987 ile 1990 arasında en az 19 kadına saldırdığı düşünmektedir. O yıllarda DNA teknolojisi günümüzdeki kadar gelişmemiş olduğundan bu sayı tam olarak bilinememektedir. O yıllarda Kanada polisi Scarborough tecavüzcüsü adını verdikleri failin peşine düşmüştü ama Paul arkasında iz bırakmıyordu. Karla Homolka, 4 Mayıs 1970'te doğmuştu. Tipik bir Kanada orta sınıf ailesinde büyüyen Karla, dışarıdan bakıldığında neşeli, başarılı ve sıradan bir genç kızdı. Ancak Bernardo ile tanıştığında, ilişkileri kısa sürede toksik bir hal alacak ve Karla farklı bir kişiliğe bürünecekti. Paul'un baskın ve manipülatif davranışları gün geçtikçe Karla'yı etkisi almıştı. Paul kısa sürede sadist eğilimlerini Karla ile paylaşmaya başlamıştı. Söylenenlere göre Paul ve Karla, 1987 yılında bir otelde tanışmışlardı. Tanıştıklarında Karla henüz 17, Paul ise 23 yaşındaydı. Söylenenlere göre iki psikopat ilk görüşte birbirlerine vurulmuşlardı. İlişkileri ilerledikçe Paul cinsel sapkınlıklarını gösterirken Karla da bu sapıklıklarda ona eşlik etmeye başlamıştı. Asıl tuhaf olan ise Paul'un Karla'nın bakire olmadığını öğrendiğinde çok sinirlenmesiydi.
Bu psikopat sapık herif için bakirelik çok önemliydi. Bu yüzden Karla Paul'a kusursuz bir bakire sunmak isteyecekti. Bunun için kız kardeşi Tammy'yi hedef olarak seçmişti. Bir veteriner kliniğinde çalışan Karla hayvanları bayıltmak için kullanılan güçlü bir ilaç olan halotaneyi çalmıştı. Karla bu ilacı 15 yaşındaki kız kardeşi Tammy'yi Paul'a sunmak için çalmıştı. Sapık ruhlu Karla'nın tek amacı kendisi gibi sapık olan Paul'un isteklerini yerine getirmekti. 23 Aralık 1990 gecesi, Karla ve Paul, Tammy'ye halotane ilacını verdiler. Karla ve Paul, bayılan Tammy'ye tecavüz ettiler. Karla ve Paul ilacın dozunu ayarlayamamışlar ve o gece Tammy, aşırı doz nedeniyle ölmüştü. Karla ve Paul, Tammy'nin öldüğünü fark ettiklerinde hemen bir temizlik yaparak bütün kanıtları yok edip polise haber vermişlerdi. Polis, ölümün doğal olduğuna inanarak herhangi bir soruşturma başlatılmayacaktı. Karla ve Paul bu olaydan kolaylıkla sıyrılınca daha büyük suçları işlemek için daha da cesaretlenmişlerdi. Tammy'yi öldürdükten sonra Karla ve Paul, genç kadınları hedef almaya devam etmişlerdi. Paul ve Karla 1991 yılında 14 yaşındaki Leslie Mahaffey'i kaçırdılar. Paul, genç kıza günlerce işkence ettikten sonra öldürecekti. Sapık çift genç kızı parçalara ayırarak beton blokların içine gömdü. 1992 yılında ise Paul ve Karla bu kez 15 yaşındaki Kristen French'i kaçırdılar. Sapık çift genç kıza günlerce tecavüz edip sonra da öldürecekti. Genç kızın cesedi bir hendekte bulunmuştu. Kristen French'in cesedinin bulunmasından sonra Kanada polisi, Paul'dan şüphelenmişti. Ancak onun suçluluğunu kanıtlayabilmek için ellerinde yeterince delil yoktu. 1993 yılına gelindiğinde Paul cinsel fanteziler dışında da Karla'ya şiddet uygulamaya başlamıştı. Karla, maruz kaldığı şiddetlerin sonunda ailesinin yanına sığınıp ve polise gidecekti. Karla, kendisini bir mağdur gibi göstererek Paul'u suçlu olarak lanse edecekti. Polis, Paul'un evinde yaptığı aramada daha önceki şüphelerini doğrulayacak kanıtlar bulacaktı. Polis yaptığı DNA testleriyle Paul'un Scarborough tecavüzcüsü olduğunu doğrulayacaktı. Karla, hafif bir ceza karşılığında Paul'a karşı ifade vermeyi kabul ederek polis ve mahkemeyle işbirliği yapacaktı. Karla'nın bu anlaşması, Kanada tarihindeki en tartışmalı hukuk anlaşmalarından biri olarak kayıtlara geçecekti. Paul Bernardo ve Karla Homolka davası, Kanada tarihinde sadece vahşet ve sapıklıkla değil, yargı süresindeki tartışmalı kararlarla da iz bırakacaktık.
Çok sayıda cinsel saldırı, tecavüz ve cinayetten yargılanarak ömür boyu hapis cezasına çarptırılacaktık. Paul'un aldığı bu karar Kanada halkını mutlu etse de Karla'nın aldığı hafif ceza büyük tepki almıştı. Karla suçlarının karşılığı olan ağır cezadan savcılıkla yaptığı anlaşma sonucunda kurtulmuştu. Karla, 1993 yılında yaptığı anlaşmaya göre sadece adam öldürme suçundan 12 yıl hapis cezası alacaktı. Bu anlaşma, o dönem Kanada kamuoyunda şeytanla pazarlık olarak anılacaktı. Savcılık, Karla'nın Paul'un aleyhine tanıklık etmesini sağlamak için onunla bu anlaşmayı yapmıştı. Karla, ifadesinde Paul'un kurbanlara karşı şiddetin asıl faili olduğunu, kendisinin ise korku ve baskı altında Paul'un talimatlarını yerine getirdiğini söylemişti. Ancak Karla'nın ifadesinden ve savcılıkla yaptığı anlaşmadan sonra ortaya çıkan yeni video kanıtları bunun tam tersini söylüyordu. Video kayıtları Karla'nın aktif ve sadist bir şekilde Paul'un eylemlerine katıldığını ortaya koyuyordu. Öyle ki video kayıtlarında Karla'nın kurbanlara işkence yaptığı, onları bilinçli şekilde uyuşturduğu ve şiddete doğrudan karıştığı açıkça görülüyordu. Hatta bazı videolarda Karla'nın kurbanlara yaptığı bu işkenceden zevk aldığı ve attığı kahkahalar açıkça görülüyordu. Kanada yasalarına göre bir kişi hakkında karar verildikten sonra ortaya çıkan yeni deliller kişinin aleyhine olduğundan verilen karar geriye dönük olarak artırılamıyordu. Bu yaslardan dolayı, anlaşma imzalanıp Karla'nın cezası kesinleştikten sonra ortaya çıkan videolara rağmen Karla küçük bir ceza ile bu işten sıyrılmayı başarmıştı. Karla'nın yasal olarak korunma altında kalmayı başarmıştı. Bu durum, Kanada'da büyük bir infiale neden oldu. Halkın gözünde Karla artık sadece bir suçlu değil, adaletin açık bir zafiyetinin sembolüydü. Karla 2005 yılında serbest kaldığında, halk öfkesi hala ilk günkü tazeliğini koruyordu. Karla yaşadığı her yerde protestolarla karşılaştı. Hiçbir şey onun geçmişini silmeye yetmeyecekti. Karla Kanada halkının gözünde sadece bir suçlu değil, adaletin pençesinden kaçan bir azılı sadist bir insandı. Karla tüm suçlarına rağmen yeni bir kimlikle hayata kaldığı yerden devam edip evlenip çocuk sahibi olması birçok Kanada vatandaşının içine hiçbir zaman sinmeyecekti. Paul Bernardo, hala Kanada'da yüksek güvenlikli bir hapishanede tutuluyorken ve defalarca şartlı tahliye başvurusu reddedilmişken Karla hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam etti. Bu olay, Kanada hukuk sisteminin eksikliklerini gözler önüne sermişti.
Karla'nın anlaşma yaparak hafif ceza alması büyük bir tartışma yaratmış ve kurbanlarının aileleri için adalet tam olarak sağlanamamıştı. Bu hikaye, adalet sisteminin bazen ne kadar yetersiz olabileceğini ve katillerin ne kadar manipülatif olabileceğini gösteren korkunç bir örnek olarak tarihe geçti. Evet arkadaşlar, sizlere daha fazla içerik sunabilmem için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.